Arkadaşlar merhaba. Yeni konumuz atomun uyarılması. Atomun uyarılma yöntemleri. Temel halde bulunan bir atom ısıtılarak birbirleriyle çarpıştırılarak hızlandırılmış elektron veya fotonla uyarılabilir. Yani arkadaşlar 4 farklı şekilde uyarma gerçekleştirebiliyoruz. İlk olarak birincisinden, yani atomu ısıtarak uyarmadan başlayalım. 1. Atom ısıtıldığında iç yörüngedeki elektronun enerjisi artar. Haliyle enerji vermiş oluyoruz. Enerjisi artıyor. Enerjisi artan elektron bir üst yörüngeye çıkar. Atomun temel halde bulunma isteğinden dolayı üst yörüngeye çıkan elektron kısa sürede, yani 10 üzeri eksi 8 saniyede bakın ışıma yaparak fazla enerjiyi salar, yani geri gelir. Sonra eski yörüngesinde dolanmaya devam eder. Yani kararlı yörüngesinde dolanmaya devam eder. Burada da gördüğünüz gibi olay aşamalı olarak bir şekilde aktarılmış. Bakın burada kararlı halde temel durumdayken, yani birinci yörüngede dolanırken elektronumuz, biz onu ısıtıyoruz. Isıttığımızda bir üst yörüngeye kadar çıkmış. İki üst yörüngeye de çıkabilir. Üç üst yörüngeye de çıkabilir. Yani uyarılmış. Uyarıldıktan sonra ne yapıyor? Kararlı olmak istemesinden dolayı tekrar geri geliyor çok kısa bir sürede. 10 üzeri eksi 8 saniyede ve bu arada aldığı enerjiyi salarak, yani ışıma yaparak, etrafa elektromanyetik dalga yayarak etrafa salmış oluyor. İşte aşama aşama bu şekilde bir durumla karşılaşmış oluyoruz. Şimdi gelelim atomları çarpıştırarak uyarmaya. Atomlar yüksek sıcaklık ve basınçta birbirleriyle çarpıştırılabilir. Birbirleriyle çarpıştırılan atomların elektronları üst yörüngelere uyarılırlar. Üst yörüngelerdeki elektronlar fazla enerjilerini kısa sürede yine 10 üzeri eksi 8 saniyede ışıma yaparak salarlar. Yani demek ki biz bu enerjiyi ısıtarak verdiğimiz gibi atomları birbirlerine çarpıştırarak da sağlayabiliyoruz. Üst yörüngeye uyarıldığında kararlı olmak istemelerinden dolayı tekrar geriye kararlı yörüngesine elektronlar geri gelerek ışıma yapmış oluyorlar. Yani her uyarma neticesinde ışıma yaparak tekrar geri gelip enerji salmış olacaklar. Üçüncü uyarma çeşitimiz elektronla uyarma, elektronla bombardıman etme, elektron tabancası ile elektron gönderip atomun çevresindeki elektronları uyarmak istiyoruz. Atomun elektronla uyarılabilmesi için elektronun atomun uyarılma enerji seviyesinde bir enerjiye sahip olması gerekiyor. Yani ben onu 5 elektron voltla uyarmak istediğimde yörüngeler arasındaki enerji farkını, yani en az 5 elektron voltluk bir değerde uyarabilecek seviyede olması gerekiyor. Düşük bir değerde olursa uyaramam. Eğer elektronun enerjisi atomun en küçük enerji seviyelerinden küçük ise Elektron atoma çarpması bile atomu uyaramaz. Enerji kaybetmeden atomu terk eder. Yani esnek çarpışma yapar. Elektronun yeteri kadar enerjisi varsa çarpışma yapan elektronun enerjisinin bir kısmını atoma aktararak, yani enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya elektron müsaade ediyor. Foton etmiyor mesela. Atomu uyarabilir. Kalan enerjisiyle atomu terk eder. Çarpışma sırasında bir üst seviyeye çıkan atomu başka bir elektron uyaramaz. Yani arkadaşlar bir elektron düşünün şimdi. Bunun belli bir enerjisi var. Gaz odasına giriyor. Yani atomlar olan bir odaya giriyor. Diyelim cıva gazı olsun veya helyum gazı, hidrojen gazı hiç fark etmez. Bu girdiğinde içeriye atomun elektronları çarpıp onları uyarıp dışarıya farklı bir enerjide çıkabiliyor. Yani enerjisini hiç vermeden de dışarı çıkabilir. Çünkü atomun %99'u boşluk, ihtimaller dahilinde hiçbirini vermeden dışarıya da çıkabilir. Ama belli bir kısmını verdiğinde haliyle geriye kalanla yoluna devam edebiliyor. Mesela 5 elektron voltluk bir enerjisi var. Diyelim bu atomun elektrona çarptığı 2 elektronu verdi, dışarı 3 elektron voltla çıkabiliyor. Evet, çarpışma sırasında bir üst enerji seviyeye çıkar, atomu başka bir elektron uyaramaz. Yani şimdi bir atomu uyardık. Uyardığımızda üst yörüngeye çıktı ya. O da çok kısa bir sürede geri geliyor. O zaman bu arada hemen daha üst yörüngeye uyaramıyoruz arkadaşlar. Yani onun için çok büyük ihtimaller gerekiyor. Ondan dolayı da arkadaşlar uyarılmış bir atom tekrar uyarılamaz. Kararlı hale gelir, tekrar ondan sonra başka bir elektron gelip onu uyarabilir. Ama bir atomun elektronunu bir elektron ard arda iki defa uyaramaz. Şimdi gelelim enerji yörünge grafiğimize. Yukarıda hidrojen atomu bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Elektron hidrojen atomunu birinci uyarılma yani N eşittir 2 düzeyine çıkarmak için en az 10.2 elektron voltluk bir enerji vermesi gerekiyor. Nerede elektronumuz? Temel halde taban durumunda. Ben bunu bir üst yörüngeye uyarmam için en az 10.2'lik bir enerji vereceğim. Yani buraya birinci uyarılma düzeyi diyoruz. Birinci uyarılma seviyesi veya düzeyi. Sonra arkadaşlar ikinci uyarılma düzeyine çıkarmak istiyorsak 12.09 enerji vermemiz gerekiyor. Buraya ikinci uyarılma düzeyi diyoruz. Yine buraya üçüncü uyarılma düzeyi, böyle devam ediyor arkadaşlar. Dördüncü uyarılma düzeyi şeklinde. Yani temel halde birinci yörüngedeyken elektron uyarılmamış. Kararlı yörüngede bu. Uyarmak için birden ikiye atmam lazım. O da ilk yani en az enerjide böyle ikinci yörüngeye uyardığımız için buna birinci uyarılma düzeyi veya seviyesi deniliyor. Yani ben dördüncü yörüngeye uyardığımda üçüncü uyarılma düzeyine uyarmış oluyorum. Bunlara arkadaşlar dikkat edelim. O zaman üçüncü uyarılma düzeyi dördüncü yörünge olmuş oluyor. Düzeyine çıkarmak için en az 12.75'lik bir enerji vermek gerekiyor.
Gelelim arkadaşlar hidrojen atomunu 12.5 elektron voltluk enerji elektron gönderildiğini düşünelim. Elektron hidrojen atomunu uyarmadan atomu terk edebilir. Yani hiçbir atomun elektronuna çarpmadan boşluktan %99'u boşluk olduğu için 12.5'lik enerji dışarı çıkabilir. Veya arkadaşlar elektron atomu ikinci yörüngeye veya üçüncü yörüngeye seviyesine uyarabilir. Çünkü enerjisi buna yeterli bir seviyede olmuş oluyor. Yine N eşittir 2 seviyesine uyardığında 12.5'ten 10.2'yi çıkarttığımızda 2.3'lük bir enerjiyle atomu terk edebilir. Bu içeri giren elektron dışarı çıktığındaki enerjisi. Yine üçüncü seviyeye uyardığımızda ise 12.09'luk enerjisini vermiş olacak uyarmak için. Geriye kalan 0.41'lik enerjiyle atomu terk edebiliyor. Yani elektronlar enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya müsaade ediyor. Yeter ki enerjisi yeterli bir seviyede olsun ve uyarma seviyelerine göre o enerjileri verdiklerinde geriye kalanlarla elektronlarımız yollarına devam ediyor. Gelelim aklınızda olsun bilgisine. Elektron en fazla uyarabileceği seviye N ise temel hale dönerken yapabileceği ışıma sayısı N çarpı N-1 bölü 2 ifadesi ile bulunur. Mesela arkadaşlar şöyle yapalım. Diyelim yörünge, enerji yörünge grafiği verilmiş olsun. N grafiği. N eşittir 1, 2, 3, 4, 5 diyelim mesela. N eşittir 1, 2, 3. 4. 5. yörünge. Mesela ben buradaki elektronu temel halden 4. yörüngeye uyardım. Üst katmana çıktığımda arkadaşlar bakın şimdi Lyman alfa, Lyman beta, Lyman gamma, Balmer alfa, Balmer beta, Paschen alfa gibi ışımaları yapabiliyor 4. yörüngeye uyardığımızda. İşte bunun matematiksel olarak n çarpı n eksi 1 bölü 2 şeklinde bir kısa yöntemi var. 4. yörüngeye kadar uyarabildiğimiz için 4 çarpı 3 bölü 2'den dolayı bakın 6 farklı ışıma yapabiliyor. Lyman serisinde 3 tane, Balmer serisinde 2 tane, Paschen serisinde 1 tane ışıma yapabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar formülize edilebiliyormuş. İkinci olarak atom hangi yolla uyarılırsa uyarılsın kazandığı fazla enerjiyi foton olarak salar. Şimdi ben atomu uyarırken atoma enerji veriyor muyum? Veriyorum. Peki o enerji aldıktan sonra atomun elektronu yani üst yörüngede çıktığında kararsız oluyor mu? Evet, kararlı hale görünmesi için tekrar geri gelince bu aldığı enerjiyi ışıma yapması gerekiyor mu? Yani etrafa foton salması gerekiyor mu? Evet. Ondan dolayı da arkadaşlar atom hangi yolla uyarırsa uyarılsın kazandığı enerji mutlaka foton olarak salacak. O enerjiyi dışarı atacak. Yoksa kararsız bir durumda olduğu için kararlı hale geçmesi için bu ışımayı yapması şart. Şimdi birinci örnek sorumuzu çözelim arkadaşlar. Hidrojen atomunu bazı enerji düzeyleri şekilde gibi verilmiştir. Buna göre temel haldeki hidrojen atomunu hangileri uyarabilir şeklinde sorulmuş. Temel hal neydi? Taban durumunda kararlı yörüngede bir tane elektronumuz var. 8 elektronvolt enerjili elektron. Arkadaşlar 8'lik enerji bizim elektronu ikinci yörüngeye uyarmaya yetiyor mu? Yetmiyor. O zaman 3'e 4'e 5'e zaten hiç yetmez. O zaman bu enerjisi yetersiz olduğu için uyaramaz.
12'lik enerjili elektron. Arkadaşlar elektron enerjisini parçalı bir şekilde kullandırmaya müsaade ediyor. Bakın 12 bunun altında bir seviye. Yani 3. yörüngeye uyaramayız da 2. yörüngeye uyarabiliriz. Çünkü enerjimizin 12'sinin 10.2'sini birinci yörüngeden ikinci yörüngeye çıkmak için kullanır. Geriye kalan 1.8'ini de elektron alıp yoluna devam eder. Yani çarpan elektron çarptıktan sonra 1.8'de yoluna devam eder. Yani bu uyarabilir. 13 elektron volt enerjili elektron demiş. Arkadaşlar 13'lük enerji de yaklaşık burada bir seviye olmuş oluyor. Yani 1'den 2'ye, 1'den 3'e, 1'den 4'e kadar uyarabilir. Bu da uyarabilir arkadaşlar. O halde 2 ve 3 uyarabilir. Cevap E seçeneği doğrudur. İkinci örnek sorumuz, cıva atomunun bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Hızlandırılarak 10 elektron volt enerjiye sahip olan elektron demeti cıva buharından geçiriliyor. Buna göre cıva buharını terk eden elektron enerjisi kaç elektron volt olamaz? Şimdi bakın bir elektronum var. Gaz odasına gönderiliyor 10 elektron voltluk enerjiyle. Bu gaz odasından çıktığında enerjileri hangileri olamaz demiş. Şimdi 1, 10 ile girmişiz arkadaşlar. Atomun %99'u boşluk olduğu için hiçbir elektron atomun elektronuna çarpmadan dışarı 10'luk enerjiyle çıkabilir. Yani 10 olabilir. Peki 10'la girdik. 10 elektron voltta temel haldeki taban durumundaki birinci yörüngedeki elektronu ikinci yörüngeye uyardık. 4.86'sını verdik. 4.86'sını verince geriye ne kaldı arkadaşlar? 5.14 mü kaldı? Evet, 5.14'te düzeneyi terk edebilir. Peki 5.14'lük düzeneyi terk ettim arkadaşlar. Peki devam ederken yine atomun başka atomun elektronuna çarpıp 5.14'ün 4.86'sını yine verdim. Geriye de 0,28'lik enerjim kalıp böyle de dışarı çıkabilirim. Yani 5.14'te çıkabildiğim gibi başka bir atomun elektrona çarpıp 0.28'de de çıkabilirim. Yine elektron olarak 10'luk enerjiyle girdim gaz odasına, 6.67'yi verdim. Yani temel halden 3. yörüngeye uyardım bir atomun elektronu bunlardan. Ve dışarıya arkadaşlar aradaki farkımız 3.33 olduğu için 3.33'lük bir enerjiyle dışarı çıkabilirim. Bu da olabilir. Demek ki 6.67 o zaman olamaz diyeceğiz. Cevap B seçeneği doğrudur. Üçüncü örnek sorumuz, temel haldeki aynı tür atom 4 elektron volt enerjili elektronlarla bombardıman ediliyor. Bu durumda sistemi terk eden elektronların enerjileri 0,6, 0,8, 1.2, 2.4 elektron volt oluyor. Buna göre atomun enerji düzeylerinden bazıları aşağıdakilerden hangisi olabilir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi 4 elektron voltluk bir enerjim var. Elektronum gaz odasına giriyorum ve çarparak onlara enerjilerimi aktarıyorum. Dışarı çıkarken Bu enerjilerle elektronların enerjileri çıkıyormuşum. Yani 0.6, 0.8 elektron volt, 1.2 ve 2.4'lük bir enerji dışarı çıkıyorum. Buna göre bu atomun enerjileri bunlardan hangileri olabilir demiş. Şimdi bakalım. Dörtlük bir enerjiyle girdim arkadaşlar. 3.2 olursa 3.2'yi çıkardığımda 0.8 elektron voltluk enerjiyle dışarı çıkmam gerekiyor. Var mı? Var. Böyle bir şey olabilir. Dörtlük bir enerjiyle girdim. 1.7'lik bir enerji verdiğimde enerji düzeylerinden bir tanesi bu. Ve geriye 2.3'lük bir enerji kalıyor. Uyarabiliyor muyum? Uyaramıyorum. Ama arkadaşlar 2.3'ün yine 1.7'den bir tane daha uyarsam 1.7 de uyardığımda geriye 0.6'lık bir enerji kalıyor. Var mı? Var. Yani demek ki ikincisinin olabilmesi için arkadaşlar 1.7'den 2 tane atomun elektronu, yani birinci atomun elektronu diyelim uyardım. 1.7'yi verdim. Gittim ilerideki başka bir atomun elektronu da 1.7 verdim. 3.4'üm gidince 3.4'ü çıkarırsak 0.6 kalıyor. Bu da olabiliyormuş yani. 1.6. 1.6'yı arkadaşlar çıkardığımda 2.4'lük bir enerjiyle yoluma devam edebiliyorum. Çıkışta böyle bir enerjiyle de çıkabildiğim için 2.4 de bunlar arasında sağlanabiliyor. Yani her üçü de arkadaşlar bu şekilde olabiliyor. Cevap E seçeneği doğrudur. Dördüncü örnek sorumuz, sezyum atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Temel haldeki sezyum atomunu iki defa iyonlaştıracak elektronun enerjisi en az kaç elektron volttur diye sorulmuş. Arkadaşlar temel halde taban durumunda yani birinci yörüngede bir elektronumuz var. Şunlar arkadaşlar yanlış yazılmış. N eşittir 1 buranın olması lazım. N eşittir 2, N eşittir 3, N eşittir sonsuz diyelim şuna. Koparmışız. Şimdi buna göre iki defa iyonlaştırmak için bakın 3.87'ye ihtiyacım var. Bir atomu iyonlaştırmak için 3.87'ye ihtiyacım var. O zaman 3.87'den 2 tane arkadaşlar iki atomu uyarmak istiyorum çünkü iyonlaştırmak istiyorum. O zaman 3.87 ile 3.87'yi topluyorum. 4, 7, 7.74 olmuş oluyor. En az 7.74'e ihtiyacım var. Bundan daha büyük bir değer de olabilir ama en az 7.74'e ihtiyacım var. Gelelim arkadaşlar atomun uyarılmasından dördüncü uyarma çeşidine, yani fotonla uyarma, fotonla bombardıman etme de denilebiliyor. Fotonlar elektronlardan farklı olarak atomla etkileştiklerinde taşıdıkları enerjisinin ya tamamını ortaya aktarırlar, atoma aktarırlar ya da hiç enerji kaybetmeden atomu terk ederler. Biz buna ya hep ya hiç prensibi diyoruz arkadaşlar.
Fotonların atomu uyarabilmesi için atomun uyarma seviyelerine eşit bir enerji seviyesine sahip olması gerekir. Aksi halde atoma çarpar fakat uyarmadan atomu terk eder. Yani esnek çarpışma yapar. Örneğin 12.5 elektronvolt enerjili foton hidrojen atomunu uyaramaz. Niye? Çünkü uyarma enerji seviyelerinde bakın 10.2, 12.09, 12.75 gibi sayısal değerlere denk gelmesi gerekiyor. Hidrojen atomunu uyaracak fotonların enerjileri 10.2, 12.09, 12.75 gibi enerji değerlerinde olmalı. Yani oradaki enerji değerleri ne denk gelmeli. Bundan büyük olması arkadaşlar hani fazla enerjisi olduğu halde bile uyarmıyor. Çünkü ya hep ya hiç gibi fotonun garip bir böyle tepkisi var arkadaşlar. Garip bir yapısı var diyelim. Ondan dolayı da o enerji değerlerinde gelirse uyarıyor. Gelmezse uyarmıyor. Esnek çarpıp yansıyor. Beşinci örnek sorumuz hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Temel haldeki atomu 3. uyarılma düzeyine uyaracak fotonun enerjisi kaç elektron volttur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar temel halde taban durumunda yani birinci yörüngede elektronumuz var. Bakın 3. uyarılma düzeyi diyor. 3. yörünge demiyor. Birinci uyarılma düzeyi ikinci yörünge oluyordu. İkinci uyarılma düzeyi üçüncü yörünge, üçüncü uyarılma düzeyi ise dördüncü yörünge. Yani ben bunu dördüncü yörüngeye kadar uyarmamı istiyor. O zaman dördüncü yörüngeye atabilmek için bu elektron ne kadarlık enerjiye ihtiyacımız var arkadaşlar? 12.75. Demek ki bu elektrona, bu atoma 12.75'lik bir foton göndermemiz lazım ki tam bu değere eşit bir değerde gelirse bu atomun elektronunu birden dördüncü yörüngeye yani üçüncü uyarılma düzeyine uyarabilir. Altıncı örnek sorumuz hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri verilmiştir. Hidrojen atomunun en fazla 3 farklı ışıma yapması için atom hangileriyle uyarılmalıdır şeklinde sorulmuş. Şimdi 3 farklı ışıma yapması için arkadaşlar Lyman alfa, Lyman beta ve Balmer alfa ışıması yapması gerekiyor. Yani 3. yörüngeye kadar uyarılması gerekiyor. O zaman 10.2'lik elektronla uyarırsak arkadaşlar biz bunu ikinci yörüngeye uyardığımız için 2'den 1'e iner, bir ışıma yapar, olmaz. 12.10'luk foton ile 12.10 denk gelmiş mi arkadaşlar uyarma seviyesine? Evet gelmiş. O zaman buraya kadar uyardığımız aşağı inerken 3'ten 2'ye inebilir, 2'den 1'e inebilir veya 3'ten 1'e inebilir. Yani buradaki 3 farklı ışımayı yapabilir. 12.60'lık elektron, 12.60 yaklaşık burası elektron olduğu için haliyle enerjisinin 12.10'unu verip geriye kalan 0.5 ile yoluna devam eder. 12.10'u bu atoma aktardığı için o da 3 farklı ışıma yaparak burada temel hale bu şekilde inebilir. Ondan dolayı da buradaki uyarmalardan 2 ve 3'ü gerçekleştirebilir. Onun için cevap D seçeneği doğru olur.
Yedinci örnek sorumuz sezyum atomu bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir diyor. Buna göre yargılarından hangileri atomu iyonlaştırır şeklinde sorulmuş. 1. Bir kere elektronumuz nerede? Temel halde taban durumunda. 4 elektron voltluk enerjiyle elektron. Arkadaşlar bakın 3.87 yeterli mi? Bu atomun elektronunu iyonlaştırmak için yeterli. O zaman elektronumuz bakın 4'lük enerjiyle geldiği için bu atomu iyonlaştırır. 2.30 enerjili foton. Arkadaşlar bu atomu 3. düzeye kadar uyarabilir ama iyonlaştıramaz. Ondan dolayı burada bir iyonlaşma gerçekleşmez. 3.5 enerjili foton. Arkadaşlar 3.5 bakın 3.87 en az iyonlaştırması için gereken enerji. Yeterli mi? Değil. Ondan dolayı da bu da iyonlaştıramaz. Yani yalnız bir tek iyonlaştıracak durumdur arkadaşlar. Cevap A seçeneği olmalı. 8. örnek sorumuz hidrojen atomunun bazı enerji düzeyleri şekildeki gibidir. Temel haldeki atomu hangileri atomu uyarır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar temel halde taban durumunda yani birinci yörüngede bir elektronumuz var. 12.75 enerjili foton. Fotonda ya hep ya hiç prensibi olduğu için bakın burada uyarma enerji seviyesinde bir enerji de gelmiş mi? Gelmiş. O zaman bunu dördüncü yörüngeye kadar uyarabilir. 8 enerjili elektron. Elektronun ya hep ya hiç prensibi var. Pardon, elektronun yoktu arkadaşlar. Yanlış söyledim. Buradaki elektronumuzun 8'lik enerjisi 10.2'den zaten küçük. Bunu uyarmak için en az 10.2'lik enerjiye ihtiyacımız var. Ondan dolayı da arkadaşlar burada demek ki bunu ister foton olsun ister elektron olsun yetersiz bir enerjide olduğundan dolayı uyaramaz. 12.80 enerjili elektron demiş. O zaman elektronumuz burada yeterli bir seviyede mi? Bakın 12.8, 12.75'in de üzerinde, yani 4. yörüngeye kadar bile uyarabiliyor. Ondan dolayı da arkadaşlar bu da uyarılabilecek bir değerdir. Onun için cevap 1 ve 3, yani D seçeneği doğrudur. Şimdi gelelim modern atom teorisinin doğuşu ve getirdiği yenilikler arkadaşlar. Bohr, hidrojen atomundaki elektronların hareketini çekirdek ile elektron arasındaki elektrostatik denge ile açıklamaktaydı. Buna göre elektron belirli yörüngelerde dolaşmaktadır. Bu durum atomu açıklamada yetersiz kalmıştır. Fransız fizikçi Louis de Broglie ne yapmış arkadaşlar? Atomlardaki taneciklerin ışık gibi hem tanecik hem de dalga özelliğine sahip olduğunu ileri sürmüş ve de Broglie elektronların tanecik ve dalga etkileşimini gerçekleştirdiğini açıklamıştır. Bu hipotezin günlük yaşamdaki en önemli uygulama alanı elektron mikroskobudur. Alman fizikçi Heisenberg, elektronu sadece tanecik olarak değil dalga olarak da düşünülmesi gerektiğini Heisenberg belirsizlik ilkesi adı verilen bir ilke ile açıklamıştır.
Ve bu ilkeye göre arkadaşlar bir parçacığın konumu ve momentumu aynı anda kusursuz olarak doğru olarak ölçmek imkansızdır şeklinde ifade etmiş. Tabii bu matematiksel ifademiz müfredattan kalktı ama işte konumundaki belirsizlik ile, yani hep ölçümlerde hata yapıyoruz arkadaşlar. Bu hata işte konumundaki hata, momentumundaki hatayı çarptığımızda h bölü 2pi'yi yani Planck sabitini arkadaşlar yarıya böldüğümüzde şöyle h bar bölü 2 şeklinde de yazılabiliyordu bu. H bölü 4pi'den büyük eşit olmak zorunda. Yani böyle bir belirsizlik ilkesi ortaya atıyor. Yani biz bunu şöyle düşünelim arkadaşlar sadece. Şimdi elektronlar çok küçük parçacıklar, çok hızlı hareket ediyorlar çekirdeğin çevresinde ve onların herhangi bir fiziksel ifadesini bulurken hata yapıyoruz. Bu hatalar herhangi bir değerini, mesela konumundaki değerini bulmak istediğimizde yaptığımız hata ile ona yakın bir değer, yani momentumundaki değerindeki yaptığımız hataların çarpımları burada belli bir değere eşit ve üzerinde olmuş oluyor. Yani bir tanesinde çok az hata yaparsak diğerinde daha fazla hata yapmış oluyoruz. Yani bir değere yaklaşırken başka bir değerden uzaklaşmış oluyoruz. Kusursuz bir şekilde bunların ölçülmesinin imkansız olduğunu belirtiyor. 9. örnek sorumuzda Heisenberg belirsizlik ilkesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. 1. Elektronun tam olarak yerini belirlemek olanaksızdır. Evet, Heisenberg belirsizlik ilkesine göre bir elektronun konumunu veya momentumunu kusursuz bir şekilde ölçmek imkansızdır. Evet, birinci ifademiz doğru. 2. Atom içinde bir elektronun yerindeki belirsizlik, yani konumundaki belirsizlik artarsa momentumundaki belirsizlik de azalır. Burada artar yazmış, değiştirelim arkadaşlar bunu, azalır olacak. Yani konumundaki belirsizlik ile momentumundaki belirsizlik h bölü 4pi'ye büyük eşit oluyordu. Yani konumdaki belirsizlik artarsa momentumdaki belirsizliğin azalması gerekiyor. Burayı düzelttikten sonra burası doğru oldu. 3. Elektron üzerine gönderilen ışığın dalga boyunun kısa olması, yani enerjisinin büyük olması oluyor halinde hızındaki belirsizlik miktarı da daha fazla olur. Yani yüksek hızlarda, yani yüksek enerjide hızındaki belirsizlik miktarı da artmış olacak. Bu da doğru olur. O halde hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneği şeklinde olmalı. Avustralya fizikçi Schrödinger ve de Broglie dalga denklemlerini geliştirerek Schrödinger dalga denklemi ile atomun yapısını açıklayan daha temel bir yaklaşım ortaya koymuştur. Ve Schrödinger'e göre atom içinde hareket eden elektronların tam konumundan söz etmek imkansızdır. Ancak elektronların bulunma ihtimalinin yüksek olduğu yerler tespit edilebilir. Yani bulutsu bir yapıdan bahsediliyor.
Schrödinger'e göre hidrojen atomunun elektronu çekirdekten itibaren sonsuza kadar bulunabilir. Ancak bu ihtimal bir yere kadar çok yüksek iken bir yerden sonra neredeyse sıfır olur. Elektronun bulunma olasılığının fazla olduğu yerlere elektron bulutu adı verilir. Üçüncü ve sonuncu örnek sorumuzda verilen yargılardan hangileri Bohr atom modeliyle açıklanamamıştır şeklinde sorulmuş. Evet, demek ki arkadaşlar Bohr atom teorisiyle açıklamamışsa demek ki modern atom teorisinin açıkladığı olaylardan bahsediliyor. Elektron çekirdek çevresinde belirli yörüngelerde dolanmaktadır. Bunu Bohr açıklamış zaten arkadaşlar. Kararlı yörüngelerde ışıma yapmadan dolandığını söylemiş. Bu olmaz. Atomdaki tanecikler hem tanecik hem de dalga özelliğine sahiptir. Bunu Bohr söylememiş. Modern atom teorisine göre söylüyoruz bunu çünkü. Hidrojen atomunun elektronu çekirdekten itibaren sonsuza kadar her yerde bulunabilir. Hayır arkadaşlar, bunu söyleyemiyordu Bohr. Bunu modern atom teorisine göre söyleyebiliyoruz. Onun için 2 ve 3 cevap E seçeneği doğru olmalı diyeceğiz.